Üçgende benzerlik. Üçgende benzerlik konusu geometrinin en önemli konusudur. Yani üçgende benzerliği bilirseniz ileride onuncu sınıfta karşılaşacağınız yamuk, paralel kenar, kare, dikdörtgen gibi dörtgen sorularını da daha rahat çözebilirsiniz. Şimdi üçgende benzerliği yaparken öncelikle açı açı benzerliğine bakalım. Şimdi B açısı alfa derece, A açısı beta derece, C açısı da ne olsun? Teta olsun. Bu durumda alfa artı beta artı teta kaça eşit olur? yüz seksen derece eşit olur. Demek ki alfa, beta, teta'nın toplamı kaçmış? yüz seksen. Diğer üçgene bakalım. D E F üçgenine bakalım. Alfası var, betası da var. Buraya o zaman ne yazmak zorundayım? İç açıların toplamının yüz seksen olması için. Burayı da ne yazmak zorundayım? Teta yazmak zorundayım. Şimdi bu iki üçgenin iç açıları ne oldu? Birbirine eşit oldu. Kenarlar ile ilgili ne söyleyebiliriz? Diyelim ki burası A olsun, burası B olsun, burası C olsun. Bu iki üçgen birbirine benzer ama eş değil. Yani açılar birbirine eşitse iki üçgen birbirine eş olmak zorunda değil. Zaten açı, açı, açı eşliği diye bir şey görmedik. Ona dikkat edin, onları karıştırmayın. Şimdi burası D, burası E, burası da ne olsun? F olsun. Şimdi bu iki üçgen neymiş? Birbirine benzermiş. Onu söylüyoruz. Benzerlik oranı diye bir kavram var. O oranı nasıl yapacağız? Bir de ona bakalım. Şimdi alfanın baktığı ne? C. Burada alfanın baktığı ne? F. C'nin F'ye oranı yani C bölü F eşittir. Beta'nın baktığı B. Burada beta'nın baktığı D. B bölü D'ye. O da eşittir. Teta'nın baktığı A. Burada teta'nın baktığı ne? E mi? A bölü E. Bu oranlar hep birbirine eşit çıkacak. Bu da ne eşit olsun sonuçta? K'ya eşit olsun. Biz buna da ne diyeceğiz? Benzerlik oranı diyeceğiz. Şimdi bu örneğimize bakalım. Bu iki açı birbirine eşitmiş. Bunu yazdım. Şimdi C açısına da ne diyelim? Beta diyelim. Şu açıda ne olsun? Teta olsun. Bu küçük üçgende alfa artı beta artı teta kaça eşit?
yüz seksen mi? Bunu bulduk. Şimdi büyük üçgene bakalım. Bir tane açı alfa. Diğer açısı beta. O zaman buraya ne yazmak zorundayım? Teta yazmak zorundayım. Demek ki bu küçük üçgenle bu büyük üçgen ne oldu? Açılar birbirine eşit olduğu için benzer oldu. Şimdi benzerlik oranından buradaki x'i bulacağız. Bakalım. Küçük üçgende teta'nın baktığı kaç? dört mü? Büyük üçgende teta kaça bakıyor? X artı beşe. dördün x artı beşe oranı eşittir. Küçük üçgenden başladığım için küçük üçgenden devam ediyorum. Şimdi ne eşit olacak? Alfanın baktığı kaç? beş. Büyük üçgende alfanın baktığı kaç toplamda? Burası kaç? on beş mi? Şimdi diğerine bakmaya gerek yok. Ben buradan x'i zaten bulurum. beş ile on beşi sadeleştirirsem burası ne olur? bir bölü üç. Şimdi içler dışlar çarpımı. üç çarpı dört on iki. Eşittir bir çarpı x artı beş. Yine ne yapar? X artı beş. Buradan x kaç çıktı? yedi. Bu sorumuza bakalım. Bu iki açı birbirine eşit. Şimdi şu açıya beta dersem iç ters açıdan burası da ne olmak zorunda? Beta olmak zorunda. Peki buraya teta dersem alfa, beta, teta'nın toplamı yüz seksen mi? Alfa var, beta var. Burası zaten ne olmak zorunda? yüz seksen olması için teta olmak zorunda. Şimdi bu üçgenle bu üçgenin açıları ne oldu? Eşit oldu. O zaman bu iki üçgen nedir? Benzerdir. Şimdi bu üçgende alfanın baktığı bir. Bu üçgende alfanın baktığı kaç? dört. Bu üçgende teta'nın baktığı üç. Bu üçgende teta'nın baktığı ne? X. Oranladım. Buradan x ne, ne çıktı? İçler dışlar yaparsak on iki. Bu soruya bakalım. Bu açı, bu açıya neymiş? Eşitmiş. Alfa, burası ne? doksan. Burası ne olsun? Beta. Büyük üçgene bakalım. Alfa var. doksan var. yüz seksen olması için burası yine ne olmak zorunda? Beta olmak zorunda. Gördüğünüz gibi bu küçük üçgenle bu büyük üçgenin açıları ne oldu? Birbirine eşit oldu. O zaman bu iki üçgen nedir? Benzerdir. Buradan x'i bulmaya çalışacağız. Şimdi doksanın baktığı beş. Burası üç mü? Pisagor'dan burası ne? dört. üç, dört, beş üçgeni. Orayı bulduk. Devam ediyorum. Alfanın baktığı kaç? üç. Büyük üçgende alfanın baktığı kaç? Buranın toplamı dört artı x.
Eşittir. Küçük üçgende beta'nın baktığı kaç? dört. Büyük üçgende beta'nın baktığı kaç burası? sekiz. dört ile sekizi sadeleştirirsem ne yapar burası? bir bölü iki. İçler dışlar yaparsam altı eşittir dört artı x. Buradan da x eşittir iki olur. Şimdi de bu sorumuza bakalım. Burası doksan derece. Burası da kaç derece? doksan derece. Bunu verilmiş. Burası alfa olsun. Burası da ne olsun? Beta olsun. Bu küçük üçgenden ne çıktı? doksan alfa beta. Bunun üçünün toplamı kaç yapacak? yüz seksen. doksan alfa beta. Büyük üçgene bakalım. doksan var. Alfa da var. O zaman burası ne olmak zorunda bir kere? Beta olmak zorunda. Şimdi gördüğünüz gibi bu küçük üçgenle büyük üçgen ne oldu? Benzer üçgenler oldu. Devam ediyoruz. Burası altı. Burası sekiz. altı, sekiz. O zaman buranın tamamı kaç olmak zorunda? on olmak zorunda. Şimdi benzerlik oranı hep neydi? Sabitti. doksanın baktığı beş. Burada doksanın baktığı kaç? on. Ha, demek ki büyük üçgen küçük üçgenin iki katı. Bunu çıkardık. Şimdi büyük üçgende alfanın baktığı sekiz ise o zaman küçük üçgende alfanın baktığı kaç olmak zorunda? dört olmak zorunda. Ne dedik? Büyük üçgen küçük üçgenin iki katı. beş, on iki, burası kaç olmak zorunda bir kere? on üç olmak zorunda. Şimdi doksan, burası ne olsun? Alfa olsun, burası da ne olsun? Beta olsun. doksan alfa beta. Büyük üçgene bakalım. doksan, burası da alfa. O zaman burası ne olmak zorunda? Beta olmak zorunda. Bu şekilde yazdım. Şimdi küçük üçgende alfanın baktığı kaç? beş. Büyük üçgende alfanın baktığı kaç? on. Ha, demek ki yine büyük üçgen küçük üçgenin kaç katı oluyor? iki katı. O zaman küçük üçgende beta'nın baktığı on iki ise büyük üçgende beta yirmi dörde bakmak zorunda. on üç burada var. Buraya kaç yazmam lazım? on bir yazmam lazım. Şimdi devam ediyorum. Küçük üçgende doksan on üçe mi baktı? O zaman büyük üçgende doksan kaça bakar? yirmi altıya. on iki burası ise burası ne olmak zorunda? on dört olmak zorunda. X artı y'yi sormuş. Yani on dört artı on biri sormuş. Bu da ne yaptı? yirmi beş.
Burası doksan. Burası alfa olsun. Burası da ne olsun? Beta olsun. doksan alfa beta. Şimdi büyük üçgene bakayım. doksan var. Alfa da var. O zaman burası ne olmak zorunda? Beta olmak zorunda. Şimdi üç, dört, doksanın karşısı kaçtır? beş. Bunu da bulduk. Şimdi bu küçük üçgenle büyük üçgenin açıları birbirine eşit mi? O zaman bu küçük üçgenle büyük üçgen nedir? Benzerdir. Bunu buradan çıkardık. Şimdi benzerlik oranları neydi? Birbirine eşitti. Bunu da biliyoruz. Neyi sormuş? X artı Y'yi sormuş. Bakıyorum. Burada alfanın baktığı kaç? üç mü? Büyük üçgende alfanın baktığı kaç? Y. üçün Y'ye oranı eşittir. Devam ediyorum. Burada beta'nın baktığı kaç? dört mü? Burada beta'nın baktığı kaç? on iki. Bakın bu şekilde yaptık. Şimdi aslında şöyle de yaparız. Burada beta'nın baktığı kaç? dört. Burada beta'nın baktığı kaç? on iki. Tam üç katı mı? Ha, demek ki büyük üçgen küçük üçgenin tam olarak üç katı olmak zorunda. O zaman küçük üçgende alfanın baktığı üç ise büyük üçgende alfanın baktığı kaç olur? üç katı dokuz. Bunu bulduk. Küçük üçgende doksanın baktığı beş mi? O zaman büyük üçgende doksanın baktığı kaç olur? on beş. on beş olması için x yerine kaç yazmam lazım? on bir. X on bir, y'si de dokuz. Bunları toplarsak ne yapar? yirmi. Devam ediyoruz. Burası doksan. Burası alfa olsun. Burası da ne olsun? Beta olsun. doksan, alfa ve beta'nın toplamı kaçmış? yüz seksen. Şimdi burada bir doksan var. Buranın tamamı yüz seksen derece mi? doksan var. Alfa var. Eğer ben buraya beta yazarsam buranın toplamı da yüz seksen olmuş olur. Şimdi bu üçgene geçtim. Burası doksan. Burası beta ise buraya ne yazmak zorundayım? Alfa yazmak zorundayım. Şimdi benzerlik oranını bulmaya çalışacağız. Bu üçgende beta'nın baktığı dört mü? Bu üçgende beta'nın baktığı kaç? sekiz. Ha, demek ki büyük üçgen küçük üçgen kaç katı? iki katı. Şimdi devam ediyorum. Burada alfanın baktığı üç mü? O zaman burada alfanın baktığı iki katı ne olur? altı. Burası doksan. Burası alfa olsun. Burası da ne olsun? Beta olsun. Bakın bu üçgen ne oldu? doksan alfa beta. Şu üçgene bakalım. doksan burada. Beta da burada. O zaman burası ne olmak zorunda? Alfa olmak zorunda. Şimdi açılar eşit olduğu zaman üçgenler ne oluyordu? Benzer oluyordu. Devam ediyoruz. Şimdi öncelikle benzerlik oranını bulmaya çalışacağız. doksanın baktığı burada kaç? sekiz birim gördüğünüz gibi. Bu, bu üçgende doksanın baktığı kaç? X artı dört.
Devam ediyorum. Küçük üçgende alfanın baktığı kaç? dört. Büyük üçgende alfanın baktığı kaç? beş. Bunlar birbirine eşit. İçler dışlar yapıyoruz. kırk eşittir dört x artı on altı. on altıyı bu tarafa attım. yirmi dört eşittir dört x. Buradan da x eşittir ne oldu? altı. Burası doksan. Burası alfa. Burası da ne olsun? Beta olsun. Şimdi doksan alfa beta. Burası doksan ise bu ikisinin toplamında ne olmak zorunda? doksan olmak zorunda. Bunu biliyoruz. Şimdi buranın tamamı doksan olduğu için burayı beta yazınca buraya ne kaldı? Alfa kaldı. doksan alfa, o zaman burası ne olmak zorunda? Beta olmak zorunda. Şimdi bu üçgenin iç açılarıyla bu üçgenin iç açıları ne oldu? Eşit oldu. O zaman bu iki üçgen nedir? Benzerdir. Bunu bulduk. Şimdi bakıyorum. Burada alfanın baktığı kaç? üç. Bu üçgende alfanın baktığı kaç? on iki. üç, on iki. Kaç kat oldu? dört kat oldu. Demek ki büyük üçgen küçük üçgenin dört katı. Bunu bulduk. Küçük üçgende beta'nın baktığı dört mü? O zaman büyük üçgende beta'nın baktığı dört katı ne olur? on altı. Bunu bulduk. Burası on iki. Burası on altı. X kaç olur? Onu bulacağız. Burası doksan. Burası dört. Burası üç ise burası nedir? beştir. Şimdi doksanın baktığı beş ise burada doksanın baktığı kaç olmak zorunda? dört katı yirmi. üçü buraya yazınca buraya ne kaldı? on yedi kaldı. X'i de bulduk. X artı Y'yi sormuş. Bu da ne yapar? otuz üç.